Kazanç için vazgeçme olarak bilinen şeytani bir tekniğe dalacağız. Bu teknik, tamamen başka bir şey istiyormuşsunuz gibi davranarak insanları size istediğinizi vermeleri için kandırmakla ilgilidir. Hadi başlayalım. Peki bu akıl oyunu nasıl işliyor? İyi dinleyin, kazanç için vazgeçmek, gerçek arzularınızı bastırmak ve başka bir şeye razı olmaya istekliymişsiniz gibi davranmakla ilgilidir. Duygularla poker oynamak gibidir. Rakibinizi üstünlük sağladığına inandırır. Karmaşık bir boşanma sürecinden geçtiğinizi ve gözlerinizi televizyona diktiğinizi düşünün. Yakında eski sevgiliniz olacağını çok iyi biliyorsunuz. Kolayca almanıza izin vermeyecektir. Peki ne yaparsınız? Sinsice, gerçekten istediğin şey başka bir şeymiş gibi davranıyorsun. Ailenin köpeği gibi. Ve partneriniz onu almanıza izin vermediğinde, kalbiniz kırılmış ve yıkılmış gibi davranırsınız. Onsuz yaşayamayacağınız tek şeymiş gibi gösterirsiniz. Onlar suçluluk duygusuna kapıldıktan sonra siz saldırırsınız. Sonunda gerçek arzularınızı açıklarsınız. Televizyon. Şimdi, suçlulukları ve işleri düzeltme arzuları nedeniyle muhtemelen onu almanıza izin vermeye daha meyilli olacaklardır. Bu çirkin bir hamle dostlarım ama işe yarıyor.